Arkadaşlar şu an size kadromu göstermek istiyorum. Ee, bak bunlar yedekler.
Anlamadım.
Gerçek yedekler tabii bunlar.
Güncelleyelim mi?
Yüksek seviyeli oyuncularım var. Az önce video çektim. Ee, ablama top açtırdım Fancy Oyuncu'dan.
Tamam, olur. Tamam.
Video tam sekiz dakika oldu, onu paylaşmıyorum. O yüzden şöyle bir şey paylaşmak istedim. Bunu çıkardım abi. doksan dokuza kadar maxlayabildim ne yazık ki. Antrenörüm yetmedi. Normalde Bergkamp yani şu şekilde oluyordu. Buraya çünkü bu şeyde bu Bergkamp yüz oluyordu. Bunu e, şeye koydum. Göbeğe. Ronaldo da yüz. Elin kalandı buraya alınca olmuyor diye. Ronaldo'mu burada oynatıyorum. Gravenberch doksan altı. Normalde bu da yüzlük de işte. Maradona da yüzlük normalde. Ansu Fati ben şeyi istiyordum. Marcus Rashford'la Lionel Messi istiyordum. Yani illa dedim, hatta videomda da tabii paylaşmayacağım o videoyu da. Ee, şeye gidersen bari, İspanya'ya gidersen Konami bari bize şeyi ver diyecektim. Ansu Fati'yi, ki İspanya'ya gidip bize Ansu Fati'yi verdi en azından Konami. Takımımda dört bin altı yüz elli dört takım gücü var. Ee, bugün bir gün bir oyunu silirsem bu hesabı çekilişle verebilirim. Ama yani silirsem onu. Şöyle kadrom var. Görüşürüz. Ha dur lan. Ee, on beş abone falan olmadık da. Ben size şuradan bir taktiğimi en azından göstereyim. O siz de atın. Ee, bakın ben bu taktiği yapıyorum ama her iki maçta oyundan çıkıp tabletimi yeniden başlatıyorum. Çünkü bu oyunda her şeyinizi siliyor. Yani siliyor derken geride kalan atıkları falan komple temizleyebiliyorum. Temizleyiciler de var kendi telefonlarınızda ama daha etkili oluyor. Ee, o yüzden öyle yapıyorum. Şimdi deparla gidiyorum. Normal abi böyle şutumu vuruyorum. Bak kaleci son anda kurtarıyor mesela. Yani e, taktiğim bu. Ben başka bir şey yapmıyorum. Arnold'u da bırakmıyorum. Şutu da fullemiyorum. Geliyorum buradan kendi kafama göre atıyorum. Bazen oluyor. Bazen işte arada bir olmuyor. Bazen çok direkten dönüyor. Ansu Fati. Oha lan. Onu dışarıya atar diye bekliyorum. Helal olsun. Helal olsun. Tekrar attım. Sıyırdı. Yani bunu bir maç deneyin. Ee, oluyor.
Yani bu kadar yaptım. Başka da bir şey yok zaten. Şöyle tekrardan sizlerle atayım. Belki gol olur diye içime bir şey doğdu da çünkü. Yok, çok az bastım. Çok az. Yani bir de kırmızıya gelecek ama e, en iyi yani şu kırmızının ikincisinde. Yani bak şu o kırmızılıkta olacak. Uzaktan vuruyorsunuz. Ee, bir de bunu yani şöyle daha iyi oyuncularda denerseniz Beckham gibi çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bay bay.